한 번 더 울지는 못해. 그러니 한 번 더. 네가 싫어.
Merhaba arkadaşlar, ben kpopinkies. Bugün sizlerle BTS ve Blackpink'in olacağı TV şovuna bakacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Blackpink ve BTS 25 Ocak'ta Tokopedia'ya çıkacak. Nasıl olacağı konusunda BTS ve Blackpink sahneye çıkacaklar ve ardından beraber sahnede olacaklar deniliyor fakat ben online olacağını düşünüyorum. Cidden iki K-pop grubu, ikisi de en ünlü kadın ve erkek grubu, doğal olarak ülkeleri temsil ediyorlar. O yüzden Tokopedia'da böyle bir seçim yapmıştır. Ben güzel ve eğlenceli olacağını düşünüyorum, posterini de şöyle koyuyorum. Şimdi shipleme olayına da şöyle gireceğim. Mesela direkt sevgili demek çok saçma ve bence imkansız. Hem sevgili yasağı var hem de iki şirket düşman, arkadaş olabilirler mi? Olabilirler, mutlu olurum. Çünkü K-pop'ta çoğu grup arkadaş ama maalesef bazı fanlar yüzünden arkadaş olsalar da belli edemiyorlar, bu da çok üzücü. Üyelerin ne özel hayatı ne de arkadaşlık hayatı bence bize düşmez. Benim şahsi fikrim böyle, siz ne düşünüyorsunuz, yorum yazmayı unutmayın, bay bay.